Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Yani bu oyun katil, birkaç katil oluyor. Diğerleri crewmate oluyor. Onlar görevi yapana kadar katiller onları öldürebiliyorlar. Kanalıma like atıp abone olmadıysanız hemen like atıp abone olabilirsiniz. Biz local oynamayacağımız için online oynayacağız. He's on sake. Arkadaşlar çok gıcık oluyorum bunun böyle şeyler yapmasına. Çünkü bilmiyormuş gibi davranıyor insanlara. Oyunu da yeni oynuyorum arkadaşlar. Bugünlerde çok oynamaya başladım bu oyunu. Şapka olarak ne takalım? Bunu takalım. Alt olarak bunu takalım. Takmıyorum ki ben mal gibi. Ha? Bunu tak. Bunu tak. Petim yok. İsterseniz alırsın. Yorumlara yazırsınız. Arkadaşlar dün Bomb Master videosu çektim. Onu da gidip kanalıma izleyebilirsiniz. O kırmızı renk daha güzel oluyor. Ha. Lan. Ya ama tam seçtim, gördünüz değil mi? Arkadaşlar ben bu oyunu PlayStation'dan da oynuyorum. Dun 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 dun. Dun dun. Arkadaşlar ben PlayStation'da nasıl yardım etseniz yorumlardan yazsanız ben PlayStation'dan nasıl yayın açacağımı bilmiyorum, yani YouTube'a nasıl şey yapacağımı bilenler varsa yoruma yazsın lütfen. Crewmate olduk. Şey yapacağız şimdi, görev yapacağız. Ana bura neymiş? İlk defa gördüm ben burayı. Ya telefon da çok küçük oluyor ya. Bir dahakine tabletimde çekeceğim valla. Onu da kedim ısırdı ya. Kedim ısırdı, çatlattı, o yüzden sevmiyorum. Oynamıyorum. Kedim çok yaramaz benim. Valla. Şuradan gidelim.
Heh, bunları biz yapmıyoruz arkadaşlar, bu şeyleri. Bunları katil yapıyor. Yani sabotaj ediyor. Zaten oyunları bileniniz çok vardır, bu oyunu bileniniz. Ben bir maç atıp çıkacağım arkadaşlar. Niye olmuyor? Heh. Ama neden olmuyor? Yapıyorum. Heh. O. Kardeşim ya, kardeşim. Hadi ya, hadi. Heh, sonunda ya. Ya bu ne aman. Hop. En sevdiğim görev bu valla. Böyle birleştirmeli görevleri çok seviyorum. Çünkü en kolayı bu. Hele bir tane görev var, onda çok zorlanıyorum. İsmini unuttum o görevin ya, neydi? Ha, uzay yerinde şeydi. Biri ölmüş arkadaşlar. Kim öldü? Bakalım. GG göndereceğim. Kimden şüpheleniyorum? Grili. Grili'ye verelim bakalım. Arkadaşlar size kitaplarımı da göstereceğim ben. Okuduğum kitapları. Esrarengiz Kasaba serisi var. Game of Thrones serisi var. Onlar babamın ama. DC bile var. Anam ben mi gittim? Ya o. Bakın öldükten sonra böyle hayalet oluyorsunuz ama yine şey yapabiliyorsunuz. Görev yine yapabiliyorsunuz. Yani aynı işlem devam edecek.
Arkadaşlar ben yine biraz halsizim, yine biraz hastayım. Geçmiş olsunuzu dilerim. Görevlerimi yapacağım ben. Bugün Bowmasters videosu yine gelecek, ikinci bölüm arkadaşlar. Benim videomu neden kimse izlemiyor, beğenmiyor? Söyler misiniz ya? Bu ne lan? He. Öyle miymiş? Ben nereden bileyim Allah. Allah aşkına ilk defa oynuyorum zaten bu map'i. Yapacak bir şey yok. Öf, <coughs> biz vote veremiyoruz yani. Oy veremiyoruz. Imposter bence Patato. Çünkü baksanıza. Hiçbir şey demiyorlar. Hepsi. Hepsi. Arkadaşlar ses bir yerlerde gidiyor olabilir. Telefon birazcık sıkıntılı. Patato değilmiş vallahi. Benim de şom ağzım ha. En kolay görevin birisi de bu. Bu da çok kolay. Görev değil bildiğim bunlar. Çerezlik. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Rastgele yaptım. Tuttu galiba.
Pepsi. Pepsi. Arkadaşlar birazcık mutluyum. Belki bana PlayStation 5 alacağız. Alana. Pardon arkadaşlar. Bekleyin biraz. Şunu yükselteceğim. Işık olmayınca kötü görünüyor ya. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Hungry Shark World gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ölme. Kim? Kim? Dear Crow. Ben bilmiyorum. Kardeşim kim? Ay. Bakalım inşallah katili bulurlar. Zaten katil bir kişi. Kim? Bakalım. I don't kill civil range. I am telling the truth. Bana amına koyayım. Ya bu ne? Eşit mi çıktı? Katil son iki kaç? 3 kişi mi? 2 kişi mi ne öldürürse oyun bitiyor. Bakayım. Bir. Katil kim? Şu bence şu turunculu ya. Baksanıza hiçbir şey yapmıyor. Boş boş geziyor. Bakalım kim? Aa, kazandık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Herkese iyilik, sağlık diliyorum. Zihin açıklığı diliyorum. Ve bay bay.